Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X hesabıma giremiyorum arkadaşlar. Normalde e-postamı yazıyorum yazıyorum normal, gerisini söylemeyeceğim. Ee, e-postamı yazıyorum. Şifremi zaten hatırlıyorum. Oyun şifremi. Bu arada ben niye söylüyorum? Neyse, onları hatırlıyorum. Yazdığım zaman, zaman e-posta doğrulanmıyor diyor. Mesela şimdi size örnek olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, geçtim buradan ekran kaydı kaydediciye. Şimdi hemen bakalım. P K X'e giriyorum. Zaten bir hesabım var. Sonra şifreye giriyorum. Oyun şifremi ya da şeyin. Bence oyun şifresi ya. Hayır. Ee, oyna diyorum. Kabul etmiyor arkadaşlar. Yalnız e-posta biçimi diyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirim? Araştırıyorum. on saattir araştırıyorum. Hiç bulamıyorum arkadaşlar. Eğer yorumlara göre güzel bir cevap alabilirsek iki bin yirmi dört Kasım aylarına göre, böyle eski, eski şey biçimlere göre değil. Eğer cevapları alabilirsek, yani alabilirsem sizin sayenizde hesabıma girebileceğim ve size özel bir tane tasarım uygulayacağım. Yani tasarım derken size özel bir şeyler yapacağım. Bir şey yapacağım. Ne yapacağımı da düşüneceğim. Ama söz veriyorum ki çok güzel videolar atacağım. Öyle atıyorum mesela küp, o küpler bu küpler nasıl çözülür? Öyle farklı farklı videolar atacağım. Öyle arkadaşlar, lütfen bana yardım edin.
İki gündür giremiyorum. Orada çok fazla emek harcamıştım. Orada şeyin kırk e, adını unuttum. Bir tane iskelet var, ko- kostümü hayalete dönüşebiliyor, böyle iskelet hayaleti. Uç e, zıplayabiliyor iki x iki bin yirmi dört Kasım aylarında. Var hatta e, kostümü olarak sarısız da çıktı, sarı. Tipi de böyle tam iskelete benzer. Böyle ruh gibi bir uçabilen ama çok da havaya uçamayan, yani havaya zıplıyor ama yerden sadece birkaç metre yüksekte olan bir o. O kadara kadar gelmiştim. Sonra da en sevdiğim karakter oydu. Çok fazla emek yaptım. Sonra da ee, ne diyecektim? Sonra da zaten çık e, öylesine dediğim çıkış yapayım dedim. Pardon, çıkış yapayım dedim demişim. Sonra çıktım hesaptan değil ama telefondan. Sonra oyuna bir girdim, hesabınız kapandı. Hesabınız kapandı gibi bir şey ya da hesabınız kapandı değil. Uf, ne diyeceğimi unuttum. Hesabınıza girilemiyor dedi ekranda. Sonra ben girmeye çalıştım, giremedim. Ee, farklı yöntemlerle girildi. Girilebiliyordur inşallah arkadaşlar. Sizler sayesinde ee, bilgi alacağım ve oynayacağım. Yani oynayacağım derken hesabıma girebileceğim. Lütfen yardım edin arkadaşlar.